Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ebeveyn tutumları, anne baba tutumlarını göreceğiz. Ee, çok ender olarak e, soru olarak karşımıza çıkıyor ya da arada sırada sorular içerisinde değiniliyor. İlk olarak göreceğimiz ebeveyn tutumu otoriter, baskıcı anne baba tutumudur. Şimdi bu anne babalar çocuk yetiştirirken çocuğun yaşamına dair mutlaka bir kural koyarlar. Ancak bu kuralın ne işe yaradığı ya da neden konulması gerektiği konusunda kendilerinde herhangi bir fikri yoktur. Dolayısıyla kendi anne babalarından gördüklerini kendi çocuklarına uygularlar. Çocuk da bu kuralın neden olduğuna dair herhangi bir soru yönelttiğinde yapacak bir açıklamaları yoktur. Kurallar konulur ve çocuktan körü körüne itaat etmesi istenir. Kurala uyulmadığı takdirde sert cezalarla çocuk karşılaşır. Bu anne baba tutumuyla yetişen çocuklar genelde özgüveni, öz saygısı düşük olan, başkalarına bağımlı bireyler olarak karşımıza çıkarlar. Ülkemizde de bolca görülen bir anne baba tutumudur. İkinci anne baba tutumumuz reddedici anne baba tutumu. Ee, bu anne baba tutumu sergileyen ebeveynler genelde çocuğun başarılı olduğu, olumlu, iyi yönleri üzerinde durmak yerine genelde hep olumsuz, başarısız, kötü yönleri üzerinde durmayı tercih ederler. Çocuk sürekli olarak bir eleştiriye maruz kalır. Hep daha bu anlamda yapamadıkları üzerinden konuşmalar gerçekleşir. Peki reddedici anne baba tutumu nasıl oluşur? Özellikle çocuk istenmeyen bir çocuksa, mesela e, istemeden kaza kurşunu diyebileceğimiz şekilde çocuk sahibi olduysa anne baba. Eğer ülkemizde bolca görülüyor, erkek sürekli olarak e, baba erkek çocuk istiyor ama kız çocuk sahibi olduysa e, ya da kadın tecavüze uğrayıp doğurmak zorunda kaldıysa, böylesi durumlarda hatta e, reddedici anne baba tutumu e, engelli doğan çocukların da e, genelde anne babaların ilk sergilediği tutumlardan biri olarak karşımıza çıkıyor. Böylesi bir durumda reddedici anne baba tutumu yoğun olarak görülen bir ebeveyn tutumudur. E, bu çocuklar doğal olarak gene özgüveni, öz saygısı düşük olan çocuklar olur. E, sürekli olarak başkaları tarafından kabul görebilmek adına e, hep kendilerinden fedakarlık yapmak zorunda kalan bireyler olarak yetişirler. Üçüncü anne baba tutumumuz Aşırı izin verici anne baba tutumu. İsminden de anlayabileceğiniz gibi bu aileler çocuk yetiştirirken çocuğun hayatına dair hiçbir sınırlama getirmezler. Yani çocuğun yaşamına dair bir takım kurallar koymazlar. Çocuğun yaparak, yaşayarak, kendi hatalarından ders çıkararak öğrenmesini isterler. Ancak hak verirsiniz ki çocuk doğruyla yanlışı, iyiyle kötüyü kendi başına ayırt edemez. Mutlaka çocuğa doğru yolu gösterecek, ona rehberlik edecek, kılavuzluk yapacak bir takım kurallara ihtiyaç duyarlar. Ancak bu aileler çocuğun yaşamına dair herhangi bir kural koymadıkları için çocuklar öğrenirken bunun bedelini pahalı bir şekilde ödeyebilirler. Aynı zamanda bu ebeveyn tutumuyla yetişen çocuklar hayatlarında herhangi bir sınırlamayla karşılaşmadıkları <coughs> özür dilerim, için okula başladıklarında da okulda kurallarla bir anda karşılaştıklarında ciddi uyum problemleri yaşarlar. Sürekli olarak başkalarının kendisine hizmet etmesini, dünyanın merkezinde kendilerinin olduğunu düşünerek davranırlar. Bu da onların daha ben merkezci, daha bencil, tırnak içinde söylüyorum, biraz daha şımarık insanlar olarak yetişmelerine sebep olur. Gelelim dördüncü anne baba tutumumuza. O da ilgisiz. Bir diğer ismiyle kayıtsız anne baba tutumu. Ee, bu aileler için çocuğun varlığıyla yokluğu birdir. Çocuğun varlığının ancak ne zaman farkına varırlar? Çocuk e, anne ve babanın hayatına dair bir problem yarattığında. Özellikle günümüz modern dünyasında ilgili, ilgisiz, kayıtsız anne baba tutumu giderek artıyor. Ee, herkesin elinde bir bilgisayar, tablet, cep telefonu ya da insanlar kariyerlerini düşünerek evde de çalışmaya devam ederlerken evde birbirlerinden haberleri yok. Ne yaptığı, ne ettiği konusunda herhangi bir düşünceleri yok. Çocuk kendi odasında ders mi çalışıyor, televizyon mu izliyor ya da olumsuz bir davranışta mı bulunuyor, bununla ilgili herhangi bir fikri yok. Ne zaman çocukla ilgilenmeye başlıyorlar? Çocuk bir problem yarattığında, bir sorun çıkardığında. Bu yüzden söylediğime lütfen dikkat edelim. Bu anne baba tutumuyla yetişen çocuklar suç işlemeye çok daha eğilimli bireyler olurlar. Neden suç işlemeye eğilimler? Çünkü başkalarının, özellikle de anne babaların ilgisini ancak ne zaman kendi üstlerine çekebiliyorlar? Problem yarattıklarında. Bu yüzden de ne kadar suç işlerlerse, ne kadar kabahat işlerlerse o kadar kendileriyle ilgilenileceğini zannediyorlar. Dolayısıyla son derece olumsuz anne baba tutumlarından bir tanesi. Bu anne baba tutumuyla yetişen çocukların aileleriyle olan ilişkileri son derece sınırlı boyuttadır. Gelelim beşincisine.
Mükemmeliyetçi, yetkinci anne baba tutumu. Ee, isminden de anlayabileceğiniz gibi bu aileler asla çocuklarını koşulsuz kabul etmezler. Her zaman için çocuktan daha iyisini, daha mükemmelini beklerler. Ee, oldukça da sinir bozucu olabilir. Örneğin çocuk kendince çok zor bir sınavın dersinden, e, dersin sınavından özür dilerim, doksan gibi çok yüksek bir puan almıştır. Gelir aileye söyler mutlulukla, ailesi neden yüz almadın der. Ee, ya da işte spor müsabakasında birinci olmuştur, niye derece çıkarmadın derler. Dolayısıyla da her zaman için çocuk bir yarış atı misali sürekli olarak daha iyisini yapmak için uğraşır. Dolayısıyla bu çocuklar ileride büyüdüklerinde de beraber oldukları insanlardan, arkadaşları olabilir, sevgilileri olabilir, eşleri olabilir, her zaman en mükemmelini isterler. Son derece titiz, düzenli insanlar olarak yetişirler. Karşılarındakinden beklentileri çok yüksektir. <coughs> Bu yüzden de ilişkilerinde zaman zaman problem yaşarlar. Ee, bu anne baba tutumunun bir diğer olumsuz yanı ise çocuk kendisi olmaktan ziyade anne ve babanın istediği profilde yetişir. Dolayısıyla bu da ciddi anlamda bir sıkıntıdır. Örneğin anne baba kendisi piyano çalmak istemiştir ama olmamıştır. Çocuğa fikri bile sorulmaz. Çocuk hemen piyano kursuna yazdırılır ve çocuktan Fazıl Say gibi piyano çalması istenir. Ya da işte baba basketbol oynamak istiyordur. Çocuğa gene danışılmaz. Onun adına kararlar verilerek hemen bir basketbol kursuna yazdırılır ve en ünlü basketbolculardan biri gibi oynaması istenir. Dolayısıyla da çocuk açısından oldukça sıkıntılı bir diğer anne baba tutumu. Altıncı anne baba tutumumuz aşırı koruyucu, bir diğer ismiyle himayeci anne baba tutumudur. Ee, gene isminden anlayabileceğiniz gibi bu ebeveynler çocuğu adeta cam bir fanus içerisindeymişçesine yetiştirirler. Adeta pamuklara sararak yetiştirirler. Bu anne babalar çocuğun hayatında karşılaştığı tüm problemleri onun adına çözerler. Dolayısıyla bu ebeveyn tutumuyla yetişen çocuklar hayatta kendi ayakları üzerinde durmada zorlanan, genelde başkalarına bağımlı bireyler olurlar. İleride büyüdüklerinde hayatlarında karşılaştıkları problemlerle baş edemeyip hep bu problemleri karşı tarafın çözmesini isterler. Ee, bu anne baba tutumu genelde hastalıklı çocuklarda ya da işte e, çok geç çocuk sahibi olan ebeveynlerde görülen bir anne tutumu, anne baba tutumu olarak karşımıza çıkıyor. Yedinci ebeveyn tutumumuz Tutarsız anne baba tutumu. Ee, bu ebeveynler çocuğa dengeli, istikrarlı bir aile yaşantısı sunamazlar. Genelde verdikleri kararlarda bir dengesizlik söz konusudur. Örneğin anne baba onayladığı bir davranışı farklı bir zamanda onaylamazlar. Örneğin çocuk bir akşam arkadaşımda kalabilir miyim bugün diye izin ister. Tabii ki canım, ne var bunda deyip izin verip gönderirler. Aynı arkadaşında kalmak için bir başka zaman izin istediğinde nereden çıkıyor bu arkadaşta kalma olayı diyerek tersleyip azarlarlar. Bir başka görülme şekli iyi polis kötü polis olurlar. Annenin onayladığı bir davranışı baba, babanın onayladığı bir davranışı anne onaylamaz. Bu da söylediğime gene dikkat edelim. Çocuğun ileride Kohlberg'in saf çıkarcı evresinde olmasına neden olur. Çünkü bir süre sonra çocuk hangi ebeveyninin neye izin verdiğini öğrenir ve sadece gider o ebeveyninden izin ister. Dolayısıyla bu da oldukça kötü bir durumdur. Gelelim sekizinci ve son anne baba tutumumuza. yedi tane kötüsünü gördük, şimdi iyi olanını görelim. O da demokratik. Bir diğer ismiyle destekleyici anne baba tutumu. Bu ebeveynler çocuğun yaşamına dair mutlaka kural koyarlar. Ancak kuralları koymadan önce kuralın ne olduğunu, ne işe yaradığını çocuğa anlatır ve kavratırlar. Daha da önemlisi kurallar çocukla birlikte oluşturulur. Hatta bir adım ileri gidiyorlar. Aile içerisinde alınacak bir karar eğer çocuğun da hayatını etkiliyorsa böylesi bir durumda çocuğun da bir oy hakkı olmalı, kararda söz hakkı olmalı diyorlar. Örneğin eğer aile keyfi olarak bir yerden bir yere taşınacaksa ve bu taşınmadan dolayı çocuğun okulu da değişmek zorunda kalıyorsa çocuk bu karardan etkileniyor. Böylesi bir durumda çocuk onay vermediği sürece taşınamazsınız diyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de çok e, görebildiğimiz bir ebeveyn tutumu değil. E, bu anne baba tutumuyla yetişen çocuklar özgüveni, öz saygısı son derece yüksek olan, girişimci kişiliğe sahip olan birer birey olarak karşımıza çıkar. E, almış oldukları kararları sağduyuyla alırlar. Genelde insanlarla olumlu, yapıcı, düzgün ilişkiler kurarlar. Hem kendileriyle hem de çevreleriyle son derece barışık insanlar olarak karşımıza çıkarlar. Ee, son olarak bir de şunu söyleyelim. Normalde her birimizin anne babasında her birinden azar azar bir takım davranışlar görülebilir. Bu kısmı bir parantez içerisinde söylemiş olalım. Ama sorularda bize daha somut olarak geldiği için biz böyle bunları sekiz ayrı tür olarak işliyoruz. Evet, ebeveyn tutumlarını da bitirdiğimize göre bir dahaki dersimizde artık ahlak gelişimiyle devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum, iyi günler diliyorum.